Sevgili ikiler, hepinize iyi günler. Bugün matematikten bölme işlemi soruları çözeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, 12'yi 4'e böleceğiz biz. Ne demek 12'yi 4'e bölmek demek? 12'yi 4 eşit parçaya böleceğiz. Yani elimde diyelim 12 tane top var. Bunu 4 kişiye eşit olarak paylaştırmamız gerekiyor. Nasıl paylaştırırız biz bunu? Her paylaştırdığımızda 4 tanesi eksilir. Şöyle düşünelim. 4 kişi var. Bu birinci kişi. Bu ikinci kişi.
Bu üçüncü kişi. Bu da dördüncü kişi olsun. Ben topları paylaştırırken elimdeki bunlar 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane demiştim. 12 tane. Şimdi paylaştıracağız. Hepsine bir bir dağıtırız değil mi? 1, 2, 3, 4. Evet, bir paylaştırdım. 4 tane eksildi. Şimdi hepsi birer tane almış oldu. Şimdi ikincileri de paylaştıralım. 1, 2, 3, 4. Yine 4 azaldı. Gördünüz. Burada bir 4 azaldı. Sonra yine 4 azaldı. Diğerlerini de paylaştığımızda
4 azalacak. Demek ki ben 12'yi 4'e bölerken her defasında 4 tane eksiltmiş oluyorum. Çünkü 4 kişi var. 4 kişiyle paylaştığımız için 4 eksiltmiş oluyoruz. Şimdi bu bir eksiltme yöntemiyle bölme işlemi yapma. Bir de ne vardı? Ardışık sayılarla bölme işlemi yapma. Ne demek? 12'nin içinde kaç tane 4 var? Ona bakacağız. 4, 8, 12. Kaç tane var? 3 tane var. Bu iki yöntemle ne yapıyoruz biz? Bölme işlemi yapıyoruz. Bizim yaptıklarımız kalansız bölme. Son sayfada da soruların kalanlı bölme örneği göstereceğim. Şimdi bu kalansız bölmeleri yapalım. 12'nin içinde 4 kaç defa var? 4, 8, 12. Kaç defa var? 1, 2, 3 defa. 3 kere 4, 12. Çıkarıyorum. 0, 0. 20'nin içinde 5. 20'ye kadar 5'ten başlayarak beşer beşer sayıyorum. 10, 15, 20. Kaç tane 5 var? Görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4. 4 tane var. 4 kere 5, 20. Çıkarıyorum. 0, 0. 12'nin içinde 4. Bunu burada aynı soru olmuş. Bunu da çarpma yöntemiyle biz kısa yoldan yapalım. Zaten iki yöntemi gösterdim. Bir ardışık sayılar, bir de eksiltme yöntemi. Diğeri de çarpma. Yani ne demek?
4'ü ben kaç ile çarparsam 12 olur. 4'ü ben kaç ile çarparsam kaç olacak? 12 olacak. Kaç kere 4 12? 3 kere 4 12. Çıkarıyorum 0 0. 10'un içinde 5 5 10. 2 defa var. 2 kere 5 10. Çıkarıyorum 0 0. 6'nın içinde 3 3 6. 2 defa var. 2 kere 3 6. Çıkarıyorum 0. 16'nın içinde 4'e bakıyorum. 4 8 12 16. Kaç defa var? 4 kere. 4 kere 4 16. Çıkarıyorum 0 0. 3'ün içinde 3 bir defa. 1 kere 3 3. Çıkarıyorum 0. 9'un içinde 3 kaç defa? 3 6 9. 3 defa var. 3 kere 3 9 0. 2'nin içindeki bir defa 1 kere 2 2. Çıkardım 0 kaldı. Evet, 9'un içinde 3 3 6 9. 3 defa var. 3 kere 3 9. Çıkarıyorum 0. 15'in içinde 3 3 6 9 12 15. Kaç defa var? 1 2 3 4 5. 5 kere 3 15. Çıkarıyorum 0 0. Onun içindeki 2 4 6 8 10. Kaç defa? 1 2 3 4 5 defa. 5 kere 2 10. Çıkardığımda 0 0. 12'nin içinde 2 2 4 6 8 10 12. Kaç defa var? 6 6 kere 2 12. Çıkarıyorum 0 0. Evet. 20'nin içinde 4 4 8 12 16 20. 1 2 3 4 5. 5 kere 4 nedir? 20'dir. 0 0. 14'ün içinde 2 kaç defa var? Bakıyorum 2 4 6 8 10 12 14. Kaç defa var? 1 2 3 4 5 6 7. 7 kere 2 14. Çıkarıyorum 0 0. Şimdi gördüğünüz gibi burada 2'den kaç tane var? 7 tane var. İşte biz burada ne yapıyoruz? Biraz işimizi zorlaştırıyoruz. Bunu 7 defa buraya yazdık. Ben niçin böyle anlattım? Mantığını kavramanız için. Bunun için bundan sonrasını ben çarpma işlemine göre anlatacağım size. Çünkü gitgide sorularda ne olacak? İş uzayacak. Burada olduğu gibi.
Evet, şimdi bunları da çarpma işlemine göre yapacağız. Yani 10'un içinde 2 kaç defa var? 2'yi biz kaçla çarparsak 10 olur? 2 kere 5 10. Çıkarıyorum 0 0. 8'in içinde 4 2 defa. 2 kere 4 8 çıkarıyorum 0. 4'ün içinde 4 1 defa. 1 kere 4 4 çıkarıyorum 0. 16'nın içinde 4. 4'ü kaçla çarparsam 16 olur? 4 ile çarparsam 4 kere 4 16 çıkarıyorum 0 0. Evet, şimdi kalanlı bölme yapacağız. 13'ün içinde 2 kaç defa var? Şimdi şöyle bir anlatayım bu soruyu. Diğerlerini direkt yaparız. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi sayımız kaç? 13. Ben bir 2 daha gidersem ne olur? 12, 14 olur değil mi? Şöyle yazalım. Bakın burada ne oldu? 14 oldu. Ama sayımız 13. 13'ü böleceğiz. O zaman ben 2 daha gidemem. Ne oluyor burası? 6 kere 2 12. Bir de ne kalıyor? Bu da buna biz kalan diyoruz. Kalan. Bu da ne oluyor? Kalan. İlk dersimizde bunu görmüştük. Bölüm, bölüm, kalan, ondan sonra bölünen, bölen bu kavramları görmüştük. Mesela 13 sayısı bölünendi. 2 bölen sayıydı. Burası bölüm, burası da kalandı. İşte 13'ü 2'ye böldüğümde ben 6 defa var. 6 kere 2 12 çıkardım. Kalan 1 oldu. 6 kere 2 12 çıkarıyorum. 3'ten 2 çıktı 1 kaldı. 1'den 1 çıktı 0. İşte bu kalanlı bölme. 11'in içinde 2 kaç defa var? 6 defa desem 12 olmaz. 5 defa diyorum. 2 kere 5 10 çıkardım. 1 0. 19'un içinde 3 6 defa var. 6 kere 3 18. 7 desem 21 19'dan büyük oluyor. O yüzden 3 kere 6 18 dedim. Çıkarıyorum. 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. 1'den 1 çıktı. 0 kaldı. 17'nin içinde 2 kaç defa var? 8 defa var. 8 kere 2 16 çıkarıyorum. 7'den 6 çıktı 1 kaldı. 1'den 1 çıktı 0 kaldı. 9'un içinde 2 4 defa. 2 kere 4 8. Bakın 5 desem 10 olur. 9'dan büyük olur. O yüzden en yakın sayıyı hem bir de o sayıyı geçmeden fazlasını yazmadan ne yapıyorum ben? Çarpma işleminden bulup yazıyorum. 2 kere 4 8. 9'dan 8 çıktı 1 kaldı. 22'nin içinde 3 kaç defa var? 3 de 7 defa var. 3 kere 7 21. Çıkarıyorum. 2'den 1 çıktı 1 kaldı. 2'den 2 çıktı 0 kaldı. 28'in içinde 3 kaç defa var? 9 defa var. 9 kere 3 27.
8'den 7 çıktı 1 kaldı. 2'den 2 çıktı 0 kaldı. 16'nın içinde 5 kaç defa var? 3 defa var. 3 kere 5 15. 16'dan 15'i çıkarıyorum. 6'dan 5 çıktı 1 kaldı. 1'den 5 çıktı 0 kaldı. 9'un içinde 4 2 defa. 2 kere 4 8. 9'dan 8 çıktı 1 kaldı. Şimdi mesela 28'i 3'e bölerken hemen 9 olduğunu ne yaptım ben söyledim. Bu ne ile alakalı? Çarpım tablosunu iyi bilmeniz ile alakalı. Çarpım tablosunda bol bol tekrar yaparsanız, eksiklerinizi tamamlarsanız kolayca çözebilirsiniz. Evet. Şimdi hem kalanlı bölmeyi göreceğiz hem de bu sefer birler ve onlar basamağı, yani onlar basamağından kalacak. Sonra da bölmenin devamında yukarıdaki birler basamağındaki sayıyı aşağı indirip bölme işlemini devam ettireceğiz. Bu konu ikinci sınıf için işlenmeyecek bir konu ama ben bunu size anlatacağım. Bir iki defa izlerseniz rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şimdi yalnız dikkat etmemiz gereken bir şey var. İki basamaklı bir sayı ya da üç basamaklı. Şu an biz iki basamaklı gördük. Bölme işlemi yaparken her zaman ne yapacağız? Her zaman buraya bir not yazalım. Not. Her zaman büyük basamaktan bölme işlemine başlarız. Ne demek? 27 sayısında 7 birler basamağı, 2 de nedir? Onlar basamağı. Birler basamağı diyelim. 2 de onlar basamağı. Yani ben onlar basamağından başlayacağım. 45'te 4'ten, 54'te 5'ten, 67'de 6'dan. Her zaman onlar basamağından başlayacağım. Şimdi başlayalım. 2'nin içinde 2 kaç defa var? 1 defa. 1 kere 2, 2. 2'den 2 çıktı, 0 kaldı. Şimdi burada birler basamağında 7 var. Bu 7'yi ne yapıyorum? Ben 7'yi aşağıya indiriyorum. 7'nin içindeki kaç defa var? 3 defa. 3 kere 2 6. Çıkarıyorum. Kalan 1, 0. Evet, kalanlı bir bölme 1 kaldı. Bölüm 13. Zaten diğerleri belli. Bu işlemleri, bölme işlemlerini bu şekilde yapacağız. Devam ediyorum. İlk önce ne yapacağız? Onlar basamağını 4'ü 3'e böleceğim. 4'ün içinde 3 bir defa. 1 kere 3 3. Çıkarıyorum. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. Bakın 1 Burada olduğu gibi 0 2'ye bölünmez. 1 3'e bölünmez. 5'i ne yapıyorum ben? Aşağıya indiriyorum. 5'i buraya yazdım. 15'in içinde 3 5 defa. 3 kere 5 15 çıkarıyorum. 0 0. Evet, 54. 5'in içinde 4 bir defa. 1 kere 4 4. Çıkardım, 5'ten 4 çıktı, 1 kaldı. 4'ü aşağıya indiriyorum. Evet, 14. 14'ün içinde 4 3 defa. 3 kere 4 12. Çıkarırsam ben 2 0. Evet, 67'nin içinde 5. 6'nın içinde 5 bir defa. 1 kere 5 5. 6'dan 5 çıktı, 1 kaldı. 7'yi ne yapacağım? Çünkü 1'in içinde 5 yok. 7'yi aşağıya indirdim. 17. 17'nin içinde 5 3 defa. 3 kere 5 15. Çıkarıyorum. 2. 7'den 5 çıktı, 2 kaldı. 1'den 1 çıktı, 0 kaldı. 91'in içinde 4. 9'un içine bakıyorum önce. Kaç tane 4 var? 3. 2 tane 4 var. 2 kere 4 8. 9'dan 8 çıktı, 1 kaldı. 1'in içinde 4 yok. Ne yapıyorum? 1'i aşağıya indiriyorum. 11'in içinde 4 kaç defa var? 2 defa. 2 kere 4 8. Çıkardığım zaman 11'den 8'i çıkardığım zaman kaç kalır? 3 kalır. Evet, 89'u 3'e bölüyorum. 8'in içinde 3 kaç defa? 2 defa. 2 kere 3 6. Çıkardım. 8'den 6 çıktı, 2 kaldı. 9'u aşağıya ne yapıyorum? İndiriyorum. 29'un içinde 3 kaç defa var? 9 defa var. 9 kere 3 27. 29'dan 27'yi çıkarıyorum. 2 0. Evet, 75'in içinde 5. 7'nin içinde 5 kaç defa var? 1 defa. 1 kere 5 5. 7'den 5 çıktı. Kaç kaldı? 2 kaldı. 5'i ne yapıyorum hemen? Aşağıya indiriyorum. Çünkü 2'nin içinde yok. 25. 25'in içinde 5 kaç defa var? 5 defa. 5 kere 5 25. Çıkardığımızda ne olur? Şuraya yazayım karışmasın. 0 0 olur. 63'ün içinde 4. Kaç defa var? 6'ya bakıyorum önce. 1 defa. Değil mi? 1 kere 4 4. Çıkarıyorum. Buraya sığması için bunu da böyle yapalım. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. 3'ü ne yapacağım? Aşağıya indireceğim. Çünkü 2'nin içinde 4 yok. 23'ün içinde 4 kaç defa var? Evet, 5 defa var. 5 kere 4 20. 3'ten 0 çıktı 3. 2'den 2 çıktı 0. Evet, bölme işlemi de bu şekilde olacak. Çok kolay. Sadece büyük basamaktan başlayacağız. Sonra çıkarma işlemi yapacağız. Daha sonra bu çıkardığımız kalandan kalana bölünmeyeceği için tekrar ne yapacağız? Birler basamağını aşağı indireceğiz. Sonra da o sayıyı ne yapıyoruz? Tekrar bölüp sonucu bulmuş oluyoruz. Evet, bunu 2 defa, 3 defa izleyebilirsiniz. O zaman rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Burada dersimiz bitti. Hepinize hayırlı günler.